Merhabalar, ben Deniziy. Bugün sizlerle yine bir tier list videosu yapıyoruz. Bu sefer de FNAF tier list yapıyoruz. Şimdi yanımda Çağan var yine. <laughs> Merhaba.
Merhaba,
Şimdi hoş geldin.
hoş buldum.
Bu sefer de FNAF'ı yapacağız şimdi seninle.
Bugün boyna galava yok.
Bugün Boyna Kalava yok demen de yine Boyna Galava olmuş oluyor ama neyse, tamam, sorun değil.
Boyna galava.
Okey. Şimdi Mangle. Bu arada bu S, A, B, C, D'yi direkt şöyle yapacağım. En iyi karakterlerden
Ler.
böyle hoş durmadı karakterler. Güzel karakterler. Kötü. Çok kötü. Tamam, böyle iyi değil mi?
Hı hı.
Şimdi Mangle'ı nereye koyuyoruz? Mangle bence çok iyi bir karakter değil.
Güzel ya.
Ama kötü de bir karakter değil. Güzel mi?
Bence eh. Bence eh.
Bence de. Balon Boy. Tamam, konuşmamıza çok gerek yok.
Allah senin belanı versin.
İkimiz de biliyoruz bu ikisinin nereye gideceğini. Freddy. Bu arada sevgiye göre yapıyoruz. Onu söyleyeyim yine. Yani şuradan anlamanız lazım bence ama yine söyleyeyim.
Freddy iyi ya.
Withered Freddy.
Ha, iyi. Akar yok, kokar yok yani. Ama ehe koyardım.
Ehe mi?
Hı hı. Sen?
Yani ben çok sevmiyorum bunları. Ya kötüye koyardım ya ehe. Ama çok bir şeyler yok, o yüzden Mangle'ı buraya koyduysam hatta direkt tüm FNAF 2 Withered'ları buraya gidebilir.
Hı.
Bu Golden Freddy çok havalı duruyor. Ben bunu bayağı da seviyorum.
Sen hariç ihtiyar.
Sen güzele gidebilirsin, evet. Puppet. En iyi karakterlerden bence. Sence?
Kesinlikle.
Springtrap sence?
Kanka bence en iyi karakterlerden ya.
Bence en iyi karakterlerden yine. Evet. Springtrap hikayede de çok önemli bir karakter. Oyunda da gayet güzel bir karakter. Jumpscare'i çok kötü ama.
Hikayesi çok iyi işlenmiş bir karakter.
Evet. Bu da yani
Boş ama main karakter sayılıyor mu?
main karakter. Phantom'lar kötü ya. Phantom'ları ben sevmiyorum. Hatta buraya koyacağım.
Boş.
Tamam. Tamam.
Belki Phantom Puppet'ı değiştirebiliriz bir üstte falan.
Niye ki?
Phantom Puppet gerçek değil mi?
Bilmem, gerçek mi?
Ben gerçek diye biliyorum.
Bak şimdi o teori var ya, o teori.
Phantom'lar arasında tek gerçek Puppet diye biliyorum. Heh,
Bak o teori şey diyorsun değil mi? Yansıması var.
evet.
O şey aslında. O gerçek Puppet Phantom Bubble sana gelen gerçek değil.
Ha,
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü yani Puppet
vallahi bilmiyorum. Olabilir. Mantıklı geldi.
bence öyle. Bonnie. Bu Bonnie bayağı iyi karakter.
Tatlı ya.
Güzel bir karakter.
Ama en iyi karakterlerden değil bence.
Bence de güzel.
OG Bonnie ama sonuçta bu. Hatta şuraya koydum. Siz. Niye Nightmare karakterleri en aşağıda diye sormayın çünkü
Ho ho ho.
sizden nefret ediyorum. Çok kötü karakterler bunlar. Nightmare Balloon Boy.
Yaşlı bunak.
Nightmare Balloon Boy çok kötü. Aa, All Man Consequences.
Yaşlı bunağı ben seviyorum ya. UCN'de beleş puan veriyordu.
Bir de bu adamın hikayesi çok iyi.
Ben FNAF World oynarken çok yardımcı olmuştu bana, o yüzden güzel koyacağım bunu. Çok iyi yardımcı oldu bana.
Nasıl?
Chica. Bonnie kadar iyi bir karakter değil. Ama buraya gelebilir sanırım.
Bence de ya. Bonnie kanka çünkü yani FNAF 1'deki mesela Foxy'den de daha iyi bence.
Ehem. Bence ya Foxy bayağı havalı. Ama şuraya koyabilirim yani yanına.
Evet.
Candy Cadet. Candy Cadet şeker veriyor. Hikaye söylüyor. Para kazandırıyor. Daha ne yapsın yani?
Ucube bence. Bence ucube. Bence ucube.
<laughs> Niye? Baby. Ben Baby'yi şahsen çok sevmiyorum çünkü tam bir amacı var anlıyoruz ama çok yanlış bir uygulama şekli. Yani tamam baban seni sevmiyor ama bunun için abini öldürmek zorunda değilsin. Yani tam öldürmüyorsun, içine kalıntı enjekte edip kaçıyorsun da. Mal yani ya.
Bence de.
<laughs> Ben bunun için mi mikrofonu kapatıp açtım?
Hayır, babaannem odaya girdi, o yüzden kapattım.
Tamam. Ballora. Ballora hakkında çok şey bilmiyoruz ama ehme koyabilirim.
Oh. Ben bana ye yaparım.
Funtime Foxy çok havalı bir karakter.
Çok iyi, çok iyi.
En iyi karakterlerden koydum.
Ama biraz narsist ya.
İşte daha havalı yapıyor.
Evet, görünüşü de çok güzel, dizaynı.
Şimdi Funtime Freddy hikayelerde, kitaplarda çok garip bir karakter. Bir hikayede böyle ölüm makinesi oluyor. Diğer hikayede böyle millet kovalıyor. Şeyde, novellerde. Oyunda da geliyor gidiyor. Oyun ama biz oyunları yaptığımız için ben hiç sevmiyorum çünkü rezalet bir bölüm var.
Geliyor mu gidiyor.
Çok sinir bozucu.
Evet. Oynayışı çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Bonbon. Niye?
Sadece ismi güzel kanka. Sadece ismi güzel.
<laughs> Bonbon. Ennard. Ehe koyarım Ennard'ı.
Evet, ben de.
Ha bu arada ben bunu buraya koydum ya. Buraya koyarım. Çok havalı çünkü bu. Ama nefret ediyorum o yüzden buraya. Havalı ama hiç sevmiyorum.
Evet.
O yüzden arası olan ehme koyacağım yani. Tamam, okey. Hiçbir şey değişmiyor sonuç olarak. Tamam şimdi. Bunlar çok kötü.
Evet.
Sen de çok kötüsün. Lolbit. Sen de çok kötüsün. Ben bunu seviyorum ya. Yendo'yu.
Haha.
Bunun teorilerini biliyor musun sen? Bu aslında Golden Freddy'nin iç iskeleti diyorlar. Niye biliyor musun?
Değil.
Çünkü ışınlanabiliyor bu. Işınlanabiliyor bu.
Ha.
Bonnet. Ay, bu Bonnet değil mi? Şu bonbon, şu Bonnet. Tamam, bu yanına koyayım.
Evet.
En iyi karakter gelmiş direkt ha.
<laughs> Çöp çetesi.
Helpy.
Nereye koyarsın sen LP'yi?
Kanka güzel ya.
Bence de.
Ama bilmiyorum.
İyi bir karakter bence.
Bence de.
Sonrakileri sen yap hadi.
Ben FNAF 6'yı oynamadım. 6 mıydı bunlar? Evet.
Evet, FNAF 6 UCN'de var bunlar.
6'yı oynamadım. UCN'dekileri hiç sevmiyorum. Hatta bak şeyleri kötüye koy. Mr. Hippo'yu çok kötüye koy. Kanka.
Mr. Hippo'yu niye çok kötü yapayım? Bence en iyi karakter Mr.
Evet, hikaye anlatıyor.
Hippo.
Hayır oğlum, çok fazla hikaye anlatıyor.
İşte o yüzden.
Tamam. Senin hikayelerini dinlemeyeceğim yaşlı bunak.
<laughs> Tamam Hopper.
4 tane Whopper söyledim.
Golden Freddy en iyi karakterlerden.
Go.
Evet. Rockstar'lara ne diyorsun?
Havalılar. Görünüşlerini seviyorum. Ama sinir bozucular kanka biraz yani. Boş. O yüzden Ehe koyabiliriz.
O zaman ehe koyulur.
Foxy'yi bence güzel karakterlere koyabiliriz. Kuşuma dokunmak ister misin diyor ya.
<laughs> Evet, şarj veriyor sana çok iyi. Müzik ben.
Evet.
Ben nefret ediyorum bundan. Sen?
Yani sevmem.
Müziği açınca geliyor UCN'de.
Hı hı.
Şimdi. Bunun çok bir olayını göremedik. Ama UCN'de var sadece. UCN'de de evet ama yani sevecek bir tarafı yok.
Reklam veriyor. Değil mi bu? Sevilmeyecek bir tarafı da yok.
Evet, o da yok. Ehe koyabiliriz.
Eh. Oo.
<laughs> Ne oldu? Multi Freddy. Kötü. Scraptrap. Bak. Şu ikisini bir karşılaştır be.
Kanka bu UCN'de böyle ortalığın anasını sikiyor kanka böyle.
Ya geri koyamam ki, doğru.
Işıklar kapanıyor, yer sallanıyor, bir şeyler oluyor.
Evet. Bu yani hiçbir özelliği yani ama FNAF 6'da bir olayı var aslında.
FNAF 6'da da çok bir şey yok, olayı yok. Nesi var?
FNAF 6'da bak şimdi.
Hı.
Bu Springtrap kaçıyor yangından.
Biliyorum.
Ama heh.
Yan. Tamam.
Ama böyle kafatası falan değişiyor bunun.
Hı.
Değiştiriyor şey böyle.
Scrap trap oluyor.
Evet, kafatasını değiştiriyor. Onun yerine başka bir şey koyuyor kafasına böyle. Bak dişlerini anlarsın zaten. Burnuna bak mesela.
Evet.
Ondan sonra işte Henry bunu çağırınca Henry diyor ki aha seni yakaladım diyor. Bu da diyor ki ben zaten tuzak olduğunu biliyordum. Merak ettiğim için geldim diyor. Sonra ölüyor. Yani mal. Kötüye koydum hatta.
Yani.
Bunu da buraya koydum. Lefty. Lefty güzel bir karakter.
Lefty, Laf ya.
Evet. Phone Guy. <laughs> Ha bunu şu ucubelere
Aa, Ben bunu seviyorum kanka onu.
Bunu neyi seviyorsun?
Kanka çünkü bak UCN oynarken bir yenilik katıyor yani bir heyecan katıyor ve UCN'nin şeyleri gizemli çarları seviyorum. UCN'deki gizemli çarları kanka sevdiğim için onu da seviyorum. Mesela UCN'de Shadow Puppet gelince ben senin hoşuna gitmiyor.
O zaman gitmiyor. Bunu sen tek kişi olduğunda o kadar. Shadow Puppet ne lan?
Var ya geliyor gölge Puppet böyle odan kararıyor UCN'de.
Lan Shadow Bonnie o. Neyse.
Aa, Bonnie pardon lan karıştırdım.
DD dünyanın sen tek kişi sensin o zaman. Arkadaşlar yorumlara yazın. DD'yi seviyorsanız bir yazın, sevmiyorsanız iki yazın. Şimdi Shadow'lar. Shadow'ların bir sevecek bir tarafı yok ama sevecek bir tarafı da yok o yüzden.
Shadow Bonnie'yi seviyorum ben.
Golden değil bunlar şey. Fredbear ve Golden Bonnie.
<laughs> Bak şimdi Golden Bonnie bence iyi bir çar. Hikayeye bakılırsa.
Ama bunların içinde ruh yok ki.
Bunların için evet.
Bunlar animatronik. O yüzden dizaynlarına göre yapacak olursak
Kanka bunu şeye göre yapıyor mu? Shadow Bonnie diyorum ya. Bu Willy Batman'ın içinde olduğu kostüm olarak alırsak peki.
yine bir şey değişmek yok. Yani buraya gider sadece.
Ben oraya koyarım öyle alırsak.
Golden Freddy de buraya gider o zaman. Neyse.
Evet.
Bunu buraya koyayım. Şöyle. Heh. Scott kalsın. Bill Chipper. Ben hiç sevmiyorum FNAF'ları. O yüzden buraya koyacağım. Toylar.
Hı. Ha.
Toylar kötü.
Böyle olurdu tier listimiz. Bizim tier list böyle. <laughs>
Çok iyi.
Evet şöyle bakın biraz. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Neyse. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.